Herkese selam. Bugün iki tane konu başlığım var. Birincisi para ve zaman ilişkisi. Bu konuya farklı bir açıdan bakacağım. Buna siz zengin ve fakir bakış açısı da diyebilirsiniz. Fakir derken yanlış anlamayın. Amacım fakirleri aşağılamak değil. Ben de hayatımın büyük bir bölümünü fakir olarak geçirdim. <laughs> En başta benim üstüme alınmam lazım. İkinci konumuz temettü yatırımı gerçekten kazandırıyor mu? Dünkü videoma bazı yorumlar yapılmış. Borsa iki senedir kazandırmıyor falan diye. Ben de buna bazı örnekler vererek ne kadar kazanılabileceğini anlatacağım. Şimdi para ve zaman arasındaki ilişkiden başlamak istiyorum. Çoğu kişinin gözden kaçırdığı bir durum. Şöyle bir hesap yapalım isterseniz. kırk bin lira maaş alıyorsunuz ve sabah dokuzdan akşam altıya kadar çalışıyorsunuz. Bunun için sabah sekizde bir evden çıkmanız lazım. Tekrar eve gelmeniz akşam yediyi bulur. Öğle arası bir saat mola ama orada da zaten yemek yiyorsunuz. Pek bir şey yapamazsınız. Yani iş yerinin oralarda dolanıyorsunuz. Hani desem ki Fransa'daki gibi iki saat, üç saat, dört saat öğle arası izni olsa neyse de. Bizde bir saat, çoğu bir saati bile vermiyor. Ne yapabilirsin yani? Onu da ben işe sayıyorum. Öyleyse sen günde on bir saat çalışıyorsun rahat kafadan. Haftada beş gün çalıştığını varsayıyorum. Ki bazıları haftada altı gün çalışıyor. Ee, haftada elli beş saat, ayda iki yüz yirmi saat. Yıllık iznin dört hafta diyelim. dört haftayı bile vermiyorlar da çoğu iş yeri. İşte her ay üç günde öyle hastayım falan bir şeyler, bahaneler şudur budur. <laughs> Bazı izinler aldın. Tatil günü oldu, bilmem ne oldu. O üç günde öyle geçirdin diyelim. Yani senin işte iki yüz saat aylık ortalama çalışma süren var. iki yüz saat için iki yüz lira alıyorsun. Yani kırk bin lira maaşsa düz hesap. Oldukça düz bir hesap oldu. O yüzden ben diyorum kazancınızı her zaman saat olarak hesaplayın. Abi aylık altmış bin lira maaş alıyorum. İyi de her gün on beş saat çalışıyorsun. Ama şimdi şöyle bir örnek vereceğim. İkinci bir örnek. X restoranı. Herkese bugün yüzde elli indirimle hamburger veriyor. Normalde hamburger iki yüz lira. O güne özel yüz lira. Sen de ucuz hamburger yiyeceğim diye sıraya girdin. Bir saat sırada bekledin. Tamam mı? İndirimli hamburger yemek için. Hatta indirim de değil, bedava veriyorlar. Bedava. Bedava hamburger için bir saat bekledin. Bir kazancın olmadı ki. Zaten senin o bir saat bekleme süren Eğer hamburgeri yüzde elli indirimde yediysen zarardasın bir kere. iki yüz lira almıyor musun sen bir saat için? Bedava yediysen de ne kârdasın ne zarardasın. Amorti ettin. Demek istediğim şu. Uçak otobüsten, trenden daha pahalıdır. Ama senin için öyle mi? Otobüsle on dört saatte, on beş saatte gittiğin yere uçakla iki üç saatte gitmen ve bunun için de üç katı fazla para vermen her zaman seni zarara uğratmaz. Bu yaptığın işe bağlı. İkinci bir örnekle açıklamama izin veriniz. İstanbul'da yaşıyorsun. Taksim'de bir dükkanda çalışıyorsun. Evin Çekmeköy'de. İşe yetişmek için her gün üç saatin yolda geçiyor. Seninle aynı iş yerinde çalışan, aynı maaş alan bir başkasının evi Beyoğlu'nda beş dakikada iş yerine geliyor. Arada muazzam bir fark var. Başka bir örnek vereceğim. Devlet memurusun. Sabah dokuzda işe başlıyorsun, akşam beşte bitiyor. Hafta sonu tatil vesaire elli bin lira maaş alıyorsun. Öbür adam her gün on saat çalışıyor. Cumartesi günde yarım saat çalışıyor, yarım gün çalışıyor. seksen bin lira maaş alıyor. Ben olsam elli bin lira maaş almayı tercih ederim. Açık konuşayım. Kalan zamanımda öyle bir iş yaparım ki kısa süre içerisinde öbüründen daha fazlasını elde ederim. Zaman ve para arasında böyle bir ilişki var ve çok önemli. Zamanı ne kadar verimli kullanırsanız o kadar kısa süre içerisinde finansal özgürlüğe kavuşmuş olursunuz. Bu zamandı. İşin zaman kısmını anlattım. Şimdi sermayeyi nasıl kullanmamız gerekiyor ondan bahsetmek istiyorum. Bu pratik bir örnek olacak sizler için. Masraflarınızı örneğin beş farklı şekilde gruplandırabilirsiniz. beş tane farklı bankada hesap açtığınızı varsayıyorum. Bu hesaplardan birini sadece faturaları ödemek için kullanıyorsunuz. Diğerini tatiller için, öbürünü beklenmeyen giderler için, diğer ikisini de başka harcama, harcamalar için. Böyle bir gruplandırma yaparsanız illa beş bankada ayrı hesap <laughs> açmanıza gerek yok tabii ki. Harcamalarınızın kontrolünü elinize almış olursunuz. Yavaş yavaş pasif gelirler artmaya başlar ve işiniz daha da kolaylaşır. Yani hayatta, gerçek hayatta şöyle bir örnekle çok karşılaşıyoruz pratik hayatta. Kadın bir adamla tanışıyor. Adama diyor ki aylık ne kadar maaş alıyorsun? Adam da yüz bin lira diyor. Aa diyor, kadın mesut oluyor. Halbuki adamın hiçbir varlığı yok. Ne evi var, ne arabası, ne tarlası, ne arsası. Sadece yüz bin lira maaşı var. Çok riskli. Adamın tek gelir kaynağı maaş. Tehlikeli bir durum aslında. Dikkat etmek lazım buna. Umarım bu konu anlaşıldı. Para ve zaman ilişkisi. Şimdi gelelim ikinci konumuza. Borsada gerçekten, e, borsa gerçekten beş senede altından daha mı az kazandırdı? Bir hesap yapalım. Ben videoyu çekmeden önce araştırmalarımı yaptım. Şu anda da şeyi takip ediyorum. E, borsayı televizyondan. E, birazdan seans açılır. Altın son beş senede ortalama beş kat artmış. Bu kıyaslamayı temettü hisseleriyle yapmak istiyorum.
Ee, hani burada beş senede inanılmaz yükselen hisseleri seçip onunla kıyaslama yapmam çok saçma olur. Çünkü ben kendim bir temettü yatırımcısıyım. on tane temettü hissesi seçtim ve onların beş yıllık performansına bakalım. Sıradan temettü hisseleri, yatırım tavsiyesi değil. Örnek olarak burada söylüyorum. Doğuş Otomotiv son bir senedir çok kötü gidiyor değil mi? Ama bakın beş senede yirmi sekiz buçuk kat artmış. Buna ilaveten son beş senedeki temettü verimi yüzde elli iki. Türk Traktör son beş senede yirmi yedi buçuk kat artmış. Artı son beş senelik temettü verimi yüzde otuz üç. Anadolu Hayat son beş senede on dört kat artmış. Artı beş senelik temettü verimi yüzde yirmi yedi. Panora Gayrimenkul son beş senede on üç kat artmış. Artı beş yıllık temettü verimi yüzde yirmi yedi. İsmen hissesi son beş senede otuz sekiz kat mı öyle bir şey artmış. Artı beş senelik temettü verimi yüzde yirmi altı. Akmerkez Gayrimenkul son beş senede dokuz buçuk kat değeri artmış. Artı beş yıllık temettü verimi yüzde yirmi üç. Başka bir gayrimenkul şirketi Yeni Gimat Gayrimenkul son beş senede dokuz nokta bir kat artmış. Yani altın kadar getiri sağlamış. Artı temettü öde-, ödemiş ve beş yıllık temettü verimi yüzde otuz iki. Tüpraş başarısız bir performans sergiliyor uzun zamandır. Son beş senede sekiz nokta yedi kat artış göstermiş. Altından daha düşük bir performans sergilemiş ama beş yıllık temettü verimi yüzde otuz iki. Enerjisa da öyle. Son beş senede dokuz kat artmış. Yani altın kadar bir artış göstermiş. Ama artı temettü ödemesi var ve son beş senenin temettü verimi yüzde yirmi yedi. onuncu ve sonuncu şirketimiz Pergamon Status Dış Ticaret son beş senede sekiz nokta bir kat artmış. Altından daha düşük bir performans sergilemiş ama beş yıllık temettü verimi yüzde yirmi dört. Yani doğru şirketleri seçerseniz altından daha fazla kazanma imkanınız var. Yanlış şirketleri seçerseniz evet haklısınız. Burada önemli olan şirket seçimi. Ben şirket seçmeyi bilmiyorum. Tamam. Hisse senedi yoğun fon alabilirdiniz. Tamam mı? Son. Ama onlarda temettü geliri yok. Ona dikkatinizi çekiyorum. Mesela I I H isimli hisse senedi yoğun fon beş senede yirmi beş kat getiri sağlamış. Başka bir tane K Y A isimli hisse senedi yoğun fon beş senede on beş kat artış. Y H S isimli hisse senedi yoğun fon beş senede on iki kat artmış. Y E F isimli hisse senedi yoğun fon beş senede dokuz kat artmış. Onlarca hisse senedi yoğun fon son beş senede altından daha fazla bir getiri sağlamış. Sadece iki üç tanesi altından daha düşük bir getiri sağlamış. En kötüsü, yani kötünün kötüsü A C K isimli hisse senedi yoğun fon. Bu en kötüsü bile son beş senede sekiz kat getiri sağlamış. Yani e, hisse senedi son beş sene içerisinde Altından daha fazla bir getiri sağlamış diyebiliriz. Ben burada olayı rakamlarla ortaya koydum. Bir şey ispat etmek derdinde değilim. Ben kendim de zaten altın yatırımcısıyım aynı zamanda. Yani benim bazen yüzde elliye çıkartıyorum portföyümdeki altın oranını. Burada sadece ben rakamları ortaya koydum. Yani bir şey ispat etmek derdinde falan da değilim açık konuşmam gerekirse. Böyle bir bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Viop otuz bir nokta otuz dört herhalde düşük, borsa bugün düşük açacak. Öyle görünüyor Viop otuza bakıldığında. Herkese bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.